Ya diyor burada diyor kimse diyor şey etmez diyor. Bir şey demez diyor. Demez ama bize demedi ki adam benim bahçeme gir de ye demedi. Yani biz yapamayız onu.
Evet.
Ya da mesela şimdi sen evinde parayı koruyamıyorsun. Kasa yapıyorsun, kasanın içine koyuyorsun, yine koruyamıyorsun parayı. Osmanlı zamanında sadaka taşı yapmış adam. Taşı oymuş, içine parayı koymuş, 6 ay içinde para durmuş. Bu mahallenin çocuğu yok mu? Hırsızı yok muymuş? Niye? Niye duruyormuş biliyor musun? Böyle mücahit diyelim ki ihtiyaçlı. Gidip de oradan istediği kadar para almıyor. Mücahit en fazla bir gün iki gün yiyeceği kadar para alıyor oradan.
İhtiyacı kalır.
Diyor ki bir ihtiyaçlı daha gelir de o da alır diyor.
Evet.
Şimdi kardeşini tercih etmek. Bu sahabi bir yerde dinledim, diyor ki öğretmen çocuklara soruyormuş. Ne olacağını oğlum? O çocuk da babasının anlattığından çok etkilenmiş demek ki.
Ha, tamam.
Avrupa'da Hristiyanmış adam.
Yarın konuşalım. Şu anda müsait değilim. Yarın arayacağım, müsait değilim.
Demiş ki ben demiş sahabi olacağım öğretmenim demiş. Öğretmen Hristiyan mı? Hristiyan ne bilsin sahabi ne? Demiş ki bir gün böyle toplantı yapıyorlarmış. Çocuğun babası da gelecek toplantıya. Çağırmış öğretmen. Yahu demiş, senin demiş oğlana sordum ne olacak? Demiş ki bu da dedi ki sahabi olacağım. Sahabi nedir ki dedi. Sahabi peygamberin arkadaşlarıdır. Onlar güzel ahlak yaşarlar. Onlardan etkilenmiş olmalı ki böyle demiş. Adam demiş ki Hristiyan, sahabilerin demiş hayatını yazan bir kitap yok mu demiş. Hayatus Sahabe diye bir kitap var demiş. Sahabelerin hayatını.
Evet.
Vermişler adama, adam okumuş. Adam çok etkilenmiş. Demiş ki lan bu adamları kim yetiştirdi acaba demiş. Bu adamları yetiştiren bir hocası yok mu demiş. Demişler ki bu adamları yetiştiren hocaları var demişler. Kim o demişler? Demiş ki Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bunları yetiştiren o demiş. Adam demiş ki o zaman demiş o öğretmenin hayatı yok mu demiş. Onu bana verin demiş.
Peygamber Efendimizin hayatını yazan kitabı vermişler. Adam Müslüman olmuş. Yani Peygamber Efendimiz ne yapıyormuş biliyor musun? 3-5 tane adam seçermiş. Sen, sen, sen falan ülkeye gideceksin. Ya da falan şehire gideceksin. Oranın idaresini de veriyormuş bazılarına. Kadı tayin ediyormuş. Kadıya millet hürmet ediyor ya. Kadıya diyor ki işte odununu getirelim, sobanı yakalım, yiyeceğini karşılayalım. Kadı hiçbirini kabul etmiyor. Ne yapacağım? Ben kendim çalışacağım, kendi rızkımı kendim kazanacağım. İnsanların öyle etmesinden diğer insanlar Müslüman olmuşlar. İslam dini yaşamakla daha güzel anlatılıyor insanlara. Anlatmak değil, yaşamakla. Bir Taksim'de bir Hristiyan gelmiş, Müslüman olmuş, gelmiş. Ülkesinden yazıhane açmış, yazıhaneye ayakkabılarla sokmuyor mesela. Ne yapmış adam? Koymuş kapının önüne terlik. Hiç kimseyi ayakkabıyla almıyor içeri. Müslüman olmuş ama. Adama sormuşlar ya nasıl buldun burayı falan. Vallahi demiş, iyi ki buraya gelmeden Müslüman olmuşum. Buraya gelseydim Müslüman olmazdım demiş. Buraya gelmeden Müslüman olduğuna <laughs> şükretmiş. Buraya gelsem sizi görseydim Müslüman olmazdım demiş. Yani bizim işimiz uygulamakla olur. Mesela güzel ahlakla olur. Güzel ahlak olmasa sen insanlara faydalı olamazsın ki. Yaşantınla, ailenle, çocuğunla, her şeyinle örnek olacaksın sen. Örnek olamazsan olmaz. Hani bizim Avrupa'ya gidenler şöyle derler. Avrupalıların dini bizim uygulamalarımız gibi. Avrupa'nın uygulamaları da bizim dinimiz gibi. Niye? Onlar daha dürüst iş yapıyorlar, doğru iş yapıyorlar. İslam dini gibi yaptıkları iş dürüst. Anladın mı?
Ama
Bizim dinimiz dürüst. Biz evet.
onların da hali dürüst, yaşantıları dürüst. Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Tarih okuduk hepimiz. Mesela Fatih devrinde Mora Yarımadası Yunanistan diyor ki, Ulu Hakan o güzel adaletini bizim de ülkemize getir diyor. Kim diyor? Yunanistan söylüyor.
Yunan halkı.
E şimdi sen ne diyorsun? Avrupa insan hakları diyor. Yani Avrupa'da insan hakkı mı var ki? Kendine göre var. Git bir Müslümana göre insan hakkı mı var? Ben kaç senedir tanıyorum. Erbakan Hoca yıllardır Avrupa insan haklarına müracaat etti. Kaç kere de ihtilal yedi adam. Hiç Erbakan hakkında bir şey çıkmadı. Abdullah Öcalan hakkında niye çıkıyor? Ve adalet bu mu? Ayının adaleti. Ayı peyniri ağzına atıyor. Diyor, tilki diyor ki dur ya biz bölüşürüz, sen bizim işimize karışma diyor. Bakıyor peynir hep gidecek. Şimdi onlar kendilerine göre adalet uygulamaya çalışıyorlar. Kendilerine göre. Eyvallah, adaletlerine bir şey değil. Ama bir Müslümana geldi mi uygulamıyor onu. Arkadan hançerleme var mı?
Bizans'ta çok var.
Amerika bizi arkadan hançerlemiyor mu şu an?
Onların örnek aldığı şey de Yunanistan'dır.
Misal diyorum şimdi de onlar.
Onlar hep Yunanistan'ı örnek alır.
He?
Onlar hep Yunanistan'ı örnek alır.
Eyvallah.
Bütün kültürlerini Yunanistan'dan başlatırlar onlar.
Bizde öyle değil. Lütfü yemek yedin mi? Yemeğimiz var. Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'ya girince Bizansları toplamış. Zulüm de etmişler. Demiş ki ben şimdi size ne yapacağım biliyor musunuz mu demiş. Demiş ki Bizans herhalde hepimizi kılıçtan geçirecek bu adam.
Onlar öyle düşünmüş. Bundan sonra demiş, hepiniz özgürsünüz. Hürriyete sahipsiniz. İstediğiniz gibi dininizi yaşayabilirsiniz. İstediğiniz gibi ibadet edebilirsiniz demiş. O güzel ahlakını göstermiş adama.
Evet.
Sen bunu yapacaksın ki insanlar doğru yola gelecek. Sen de öteki gibi zulüm yaparsan, Kazıklı voyvodanın çocukları gibi yaparsan olur mu bu iş?
Yine
Şimdi bir ahlak şeyi, hukuk örneği vereceğim, siz avukatsınız ya. Fatih Sultan Mehmet bu Fatih Camii'ni yaptırırken bir Hristiyan ustası varmış. Yanlış bir iş yapmış camide. Fatih de bunun kolunu kesin demiş padişah.
evet.
Kolunu kesiyorlar şeyin, Ermeni.
Hüküm çıkıyor benim bildiğim.
Hüküm çıkıyor, kesiyorlar kolunu. Sonra o Ermeni Fatih'i mahkemeye veriyor. Mahkemede 3-5 tane de papaz geliyor. Hani şimdi de PKK'nın şeylerini izleyenler <laughs> var ya, onlar gibi. Geliyor Fatih padişah ya, geliyor sandalyeye oturuyor. Hakim diyor ki kalk oradan diyor. Sen diyor oraya oturamazsın diyor. Sen suçlusun diyor.
Evet.
O sandalyeye oturamazsın diyor. Kalk ayağa diyor. Papazların yanında ya koskocaman Fatih.
Hükümdar.
Mahkemeden Fatih'in de kolu kesilecek diye karar çıkıyor. 3 tane papaz o anda Müslüman oluyorlar. Böyle bir din. Şimdi biz kimden ahlak istiyoruz? Avrupa İnsan Hakları bize şey verecekmiş. Avrupa ne yapıyor biliyor musun? Bizi yok edecek adamları besliyor. Bir gün gönderirim de belki Türkiye'yi yıkarlar diye. Ben öyle görüyorum, bilmiyorum yani. Yanlış görebilirim.
Estağfurullah. Yani şimdi
Benim kendi görüşüm bu. Olabilir, insan yanlış görebilir. Şunu demek istiyorum. İnsanlara bir şey vermek istiyor musunuz? Adil olacaksınız.
İnsanlara bir şey vermek istiyor musun? Sen taraf olamazsın. Mesela siz avukatsınız ya. Hakim hiç taraf olamaz.
Tabii.
Hakim niye? Mesela
Hakim adaletin tarafı olur.
avukatlar da bazen haksızdan yana oluyorlar, olmuyorlar mı? Adamın bile bile haksız olduğunu onu savunmaya kalkıyor.
Siz tamamlayın isterseniz. Ben ondan sonra cevap vereyim.
Yok yok şeydi, şunun için söylüyorum.
Ama avukatın işi o.
İşte bu doğru mu?
Ama şimdi amayla başladığınız zaman söz değişir. Yani beni bağışlasın dinleyenler.
<laughs> Yok yok, size bir şey demiyorum. Devlet bunu böyle istiyor.
Şimdi sistem onu öyle istiyor. Sistem onu.
Sistem böyle.
Orada bağımsız olacak. Orada adaleti sen...
Mesela ne yapıyor? Türkiye Cumhuriyeti vergi dairesine memur yetiştirecek. Nasıl vergi kaçırılır diye öğretiyorsun. Ondan sonra da adamı vergi dairesine götürüyorsun. Bilmem nereye götürüyorsun. Bu sistem. Sen eşeğin elbisesini ata giydiriyorsun. Olmaz ki bu. Yani sen Avrupa'nın <laughs> hırsızlığını öğreteceksin bu millete. Nasıl hırsızlık yapılır, nasıl vergi kaçırılır öğreteceksin. Sonra da bir sürü devlet memuru tutacaksın. Vergi kaçıranların takip etmeye uğraşacaksın. Bu ne biçim iş?
Haklısınız.
Şunu diyorum. Şeyi kapatıp bu çalışmıyor değil mi?
Yok yok, çalışmıyor efendim.
Ben vallahi benden tarafı açmam da oradan bir yer açıyorsanız aç. Unuttum işte. Bazen böyle şey olunca unutuyorum.
Vergi memurlarından bahsediyorum.
Yok, onu geçtim de. Şimdi Mücahit hakem. Biz de maç yapıyoruz. Şimdi bir tarafı tutarsa kavga çıkmaz mı?
Önce onu diyorum.
Millet birbirini kırar.
Önce onu diyorum.
Yok yok, mesela ben şunu söylüyorum. Hakem taraf tutarsa kavga çıkar.
Tabii.
Sen hakemsin kardeşim, sen taraf tutamazsın. Sen hissi davranamazsın. Adama bunu öğreteceksin. İşte böyle. En güzeli sen olacaksın. En ahlaklısı sen olacaksın. En dürüstü sen olacaksın. Cüneyt düzgün olmasa, yani Cüneyt diğer adamlara örnek olmasa yamuklar nasıl düzelecek? Nasıl düzelecek? Söyle. Nasıl düzelecek Cüneyt?
He?
Mümkünatı yok.
Sana bakacak, her şeyinde dört dörtlük görecek adam da sana göre kendini düzeltecek.
Çeki düzen verecek.
Sen örneksin, sen numunesin, sen şakilsin, sen maslarsın. Masları vurdu mu yamuklar dümdüz olur. Şakili tuttu mu yamuklar dümdüz olur. Bilmiyorum, anlatabiliyor muyum? Kardeşim, bir insan tasavvuf eğitiminden geçmelidir. Tasavvuf eğitiminden geçmeden olmaz bu iş. Tasavvuf demek nefisle mücadele demektir. Tasavvuf demek nefsi yok etmek demek. Edebilir miyiz onu bilmiyorum. Ederiz de edemeyebiliriz de.